Türkiye'de en çok tercih edilen 5 bebek maması markası. Listem elimde. Hazırsan başlayabilirsin.
Hazırım tabii ki. Ama bu sefer yanlış yaparsam kendimi açlığa bırakırım. 5 dakika falan tabii.
İyi, hadi bakalım.
İlk aklıma gelen Aptamil.
Bingo! Birinci sırada. Beyaz altın gibi bu mama. Kaşıklayan zengin hissediyor.
Hip var mı listede?
Var. İkinci sırada. Organik diye anneler bayılıyor. Ama biraz pahalı. Her kaşıkta hisse senedi gibi.
SMA diyeyim.
Yaklaştın ama listede yok. Eskiden vardı ama artık gözden düştü gibi.
Hah, buldum. Bebelak.
Vay be, dördüncü sırada. Tadı güzel ama içince gaz yapabiliyor, ortamı bozma potansiyeli yüksek.
Senin her zaman gazın var. Tek sorumlu mama değil.
Tamam, şimdi konumuz bu değil, devam et lütfen.
Milupa.
Evet, beşinci sırada. Bu mamayı teyzem de kullanıyor, çaya bandırıp.
Similak diyeceğim son olarak.
Üçüncü sırada. Evet, fena değildim bugün.
Teşekkür ederim. Ben midemle düşünüyorum. İstatistikle değil.
O zaman bizi izleyenler de favori mama markalarını yorumlara yazsınlar. Bir bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, bir sonraki bölümde en ilginç gaz çıkarma teknikleriyle karşınızdayız. Hoşça kalın.